Hoş geldin Lola. Şükür kavuşturana. Yaran nasıl oldu?
Hangisini sorarsınız hünkârım? Omzumdakini mi? Yüreğimdekini mi?
Gönlündeki yara ne ola ki? Çıkar ağzındaki baklayı da bilelim.
Yaranın ne şifası vardır ne de hekimi. Onun dermanı yalnız sizdedir.
Tamam. Söyle o vakit. İzahat ver, şifasını bulalım.
Orası belde-i Konstantiniye değil. Orası hayalinizdeki şehir değil. Orası ateş çukuru.
Gene mi aynı lakırtı? Sen gene mi döndün buralara?
Sanki gayya kuyusu. Sanki sekar, sanki cehim. Esfele safilin, cehennemin en dibi.
Ataş dersin, alaz dersin, cehennem dersin de. Biz buraya ataşı söndürmek için ahdu peyman etmedik mi? Söz düşüp kabul vermedik mi? Ne de muradından dönersin? Ne de ekşir gönlün?
Sen kutlu bir şehrin hayalini kurdun. Ben o cehennemin içine girdim. Bela üstüne bela, badire üstüne badire. Bir başlar bir biter. Okçu biter, grajua başlar. Grajua biter, kızgın yağ başlar. Kızgın yağ biter, bir digeri başlar.
Orası bizim sonumuz olacak. Gayrı anla bunu.
Asıl sen anla Lala. Kuru bir cihangirlik mi güderiz? Biz buraya maceraya, mesireye mi geldik? Bu zaferi yite yite, bite bite yazacağız demedik mi? Bak şuraya. Bak şuraya. Bak dedim. Bak! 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 Anla artık! İdrak et! Askerine güven! Orduna güven! Bana güven! Bana! Ülkemize güven! Bak! Lala bak! Bak! Şehri üç koldan çevirdik zaten. Şehrin düşmesi an meselesi. İçeride elli bin asker var. elli bin çeri var içeride.
Elli binini de surların önünde yitirdik. Elli bin can yitirdik.
Uyan artık bu kabustan. Aslına dön.
Sultanım.
Gerçeğine dön. Mefkurene dön.
Hünkâr.
Bana anlattıklarına dön. Bana öğrettiklerine dön.
Mehmet! Sen uyan bu uykudan. Uyan artık. Çıkma lan. Git. Şifahanedeki askerlerin halini gör. İçeride yiten yalnızca çeriler değildir. Devleti aliyenin istikbalidir. Anla bunu artık.
Ben o surlardan zafer ile döneceğim.
Diğer ihtimali hiç düşünmezsin. Surları sürdüğün o asker hezimete uğrayıp...
Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun Çandarlı. Bizans'ın en namlı komutanları pusat bırakıp bize teslim olmuşken, Konstantinos kafirinin megadükü Notaras bize bağlılık bildirirken sen buraya gelmiş otağımda irin akıtırsın. Çıbanlık edersin. Senin kaç tane başın, kaç tane gönlün var Çandarlı?
Benim bir tane gönlüm var. O da devlete bağlı. Bir tane de başım var. O da uğrunuza feda olsun.
Beni iyi dinle Sultan Mehmet Han. Ölmekten korksam bu lafları sana etmezdim. Sultan Mehmet Han, Roma'nın Müslüman hakanı olma hayali kurarken tahtından edilmek var. Bu hırsından vazgeç. Gel beni dinle. Tecrübelerime ram ol. Vazgeç bu hülyadan.